Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Litecoin'i inceleyeceğiz. Litecoin'de arkadaşlar burada simetrik bir üçgen vardı. Bunun kırılımı olmuştu. Bakın burada bir düşen trend vardı. Burada da yükselen bir trend vardı. Ne tarafa kırılırsa sert bir düşüş veya yükseliş geleceğini bu gösteren bir formasyondu. Aşağı kırıldı arkadaşlar. Mesela siz bu formasyonu çektiniz diyelim simetrik üçgeni. Baktınız aşağı kırılıyor. Hemen burada malı satsaydınız şöyle bir zarardan kurtulacaktınız. %36'lık bir zarar. Anlık olarak bakalım. En düşüğe bakmayalım. Şu an yüzde kaç zararda oluyordunuz? Şu anki seviyesi şu. %16'lık bir zarardan kurtuluyordunuz bunu çekseydiniz arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Şurada bir sürü iğne olduğu için burada direnç seviyeleri var. 146, 155, 167. Özellikle şu seviye 155 bölgesi. Yani çok tutunduğu bir destek bölgesi. Yani 1, 2, 3, 4, 5 kere tutulduğu destek bölgesi. Bakın kırılınca böyle sert atıyor. Burada da bir tutunmaya çalışmış. Ondan sonra buradan da sert atmış. Destek bölgesi de 93-120 seviyeleri var arkadaşlar. 93'ün de artık altına geliyorsa analizi de yenilerim. Ve 205'e kadar böyle dirençleri mevcut. 205, 190. Bunları da ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şuradaki yeri çekmedim. Yani bu iki kez olduğu için güçlü bir direnç olmadığı için şu bölge. Burayı da çekmedim. 205 üstüne de gelen kapamalarla ile ben analizi yenilerim arkadaşlar ileriki hedefler için. Şimdilik bu kadar çektim. Ve şu düşen trend şu an önemli. Bu düşen trend zaten şu formasyon geçersiz, yani bitti artık. Böyle bir düşüş olacağını belirtti bu formasyon. Şu düşen trend kırılacak mı? Bakın burada 1, 2, 3, 4 kez kıramadığı düşen trendi. Mesela bakın şuradan bir çekelim. Mesela Litecoin bir saniye. Şöyle yükseldi, yükseldi, yükseldi. Ve bu seviye 153 ya da şöyle birden pump yerse 162. Yani bu düşen trendi takip edin bence. Önemli çünkü bu düşen trendler kırıldığında coinlerde güzel yükselişler geliyor. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın. Çünkü kırılırsa güzel yükselişler gelebilir. İndikatörlere de bakalım. Bizim için önemli. Bizim için ne diyorlar? Al mı sat mı diyor. Bollinger, MACD, Stokastik RSI'ye bakalım. Şimdi arkadaşlar stokastik RSI kötü gözüküyor. Niye? Tepede. Ama biraz daha tepede gidebilir. Çünkü şu an düz durumda. Şöyle bir aşağıya kafasını döndürse birazcık saldıktan sonra dönebilir. Yani şu orta banttan red deyip şuraya dönerse ne ora? 112 seviyesinden tutunup bir yükseliş gelebilir. Günlük ne diyor? Günlük dönüm. Bakın günlükte dipteyiz arkadaşlar. Günlükte güzel. 4 saatliğin gazı bitsin. Şöyle 4-5 mum yani 16-20 saat şöyle yatay veya bir düşüş olduktan sonra yükseliş gelebilir. Çünkü günlükte dipteyiz. MACD de şu an sat veriyor. Ama biraz yükseliş yaparsa alttan keser ve al sinyali verir. 4 saatlikte zaten al sinyali veriyor. Bakın MACD de önemli. Nerede al vermiş? Şu seviyede 131'de bir yükseliş yapmış. Güzel bir yükseliş değil. 135'e kadar yükselmiş. Şu an duruyor. MACD'nin hala al vermesi güzel bir şey. Bollinger'ın orta bandını da kırarsak şuraya gidebiliriz. 150 seviyesine gidebiliriz. Onun dışında başka indikatörlere de bakalım. Şöyle TD9'a bakalım. Süper trende bakalım. Ve hareketli ortalama bakalım. Şimdi arkadaşlar kırmızı 9'dan sonra yeşil 4 gelmiş. Şu an kırmızı 2 geçersiz oldu şu an. Yeşil birimizi yaktık. Yeşil 1 saymış ama bu kırmızı 3'e de dönüşebilir. Bu kapama yaptıktan sonra bir yeşil 9'a kadar sayabiliriz. Yani bunu bekleyelim. Yeşil 1 olarak kalacak mı? Ona göre ilerleriz. Yani bunu takip edin. Bir de süper trende bakalım. Süper trendde A sinyalini burada verecek. 137'de. Şurası daha sağlıklı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. 146 seviyesi daha sağlıklı. Günlükte daha uzun düşünürsek de 175 seviyesinde al verecek. Bir de hareketli ortalama bakalım. Videolarda çok başta bahsettiğim indikatör EMA'lar çok işe yarıyor. Bakın şurada kırmızı ortalama kırılamıyor. Düşüş geliyor sert. Buralarda da böyle mavinin üstüne atıyor. Bu düşen trendten red diyor bu sefer. O yüzden bunlar direnç rolü üstlenecek. 156 bölgesi, 181, 188 ve 200. Ama bunlar böyle mesela yükseliş geldi diyelim Litecoin'de. Bu hareketli ortalamada kafasını böyle yukarı kaldırırlar. Bunu canlı canlı takip etmek gerekiyor o zaman. 4 saatlikte bakın kırmızı ortalamadan red demiş. Biraz düşmüş. Şu an yeniden deneyecek. Hedefleri de 143, 155 ve 177 bölgeleri gözüküyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.